Tüm Kamu İşçileri T V kanalına hoş geldiniz değerli emekçi işçi kardeşlerim. Böyle bir haber gördüm. Sizleri de açıkçası uyarmak istiyorum ve de bilgilendirmek istiyorum. Şimdi geçenlerde Hak İş Sendikası'nın e, bir toplantısı oldu. Ben sizlere paylaştım. Lakin bundan ilave e, detaylar ortaya çıkmış deyilene göre bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu detaylar şudur ki K Ç P ve T İ S süreçleri için brüt bin altı yüz bin yedi yüz arası fiyat belirlenip bundan altı ay sonra da brüt altı ay sonra zam alıyoruz ya, bin dokuz yüz seksen yedi T L'ye tamamlanacağı, yani günlük yemimiz bin dokuz yüz seksen yediye tamamlanacağı söylenmiş. bin altı yüz bin yedi yüz günlük yemeğimizin olması bile yani çok kötü, çok berbat arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim, geriye dönük elli bin bile alamazsınız, otuz bin bile yani zor alırsınız. yüz bin bekleyen arkadaşlar için söylüyorum. Ee, yorum yazın arkadaşlar var. Kıdem tazminatı ek emeklilikte on üç bin T L yol harcırahı, eğitim farkı, hizmet zammı, sosyal hakların iyileştirilmesi, güvenliklerin kartlarının iptal olma durumu, tayin hakkı gibi konulara da değinilmiş. Sadece değinilir zaten. Ee, bir şey yapalım, onun için uğraşalım falan demezler. Tabii altı ay sonraki yani yedinci ayda alınacak olan bin dokuz yüz seksen yedi T L o zamanın enflasyonunda da bir mana teşkil etmemiş olacak. Ve sözleşmelerin iki yıllık yapıldığında düşünecek olursak geriye kalan zamanda kamu işçileri yine yokluğa mahkum edilmiş olacak. Maalesef ki durum bu şekilde. Yani yüzde dokuz zam demektir bu arkadaşlar. Ee, yani çok düşük bir ücret. iki bin liraya bile gelmiyor günlük yemeğimiz. Biz üç binlerde beklerken. Yani şunu diyeyim arkadaşlar, sendikadan bekleriz biz her zaman gibi. Ama sendika vermez. Ama bizim beklememiz lazım. Bizim uğraşmamız lazım. yüzde dokuz zam hiçbir şey. Yani geriye dönük otuz elli bin bile alamazsın. Arkadaşım eğer ki böyle bir ihtimal bu olursa, bunun için sizlerden ricam, Twitter etkinlikleri yapılacak ve yapılmaya devam ediyor. Bunları gördüğünüz an katılın. bir beş demeyin. Yani atın, sizler de atın arkadaşlar. Ne kadar çok Twitter o kadar e, bizim için yani bir uğraştır. Bir bizim için e, işçilerinden, işçilerin sesinin duyulması, görülmesi gerek arkadaşlar. Nasıl söyleyeyim ben size bunu, nasıl anlatayım? E, sendikalar bu kadar zaman hiçbir hakkımız için uğraşmamıştır. Hep işçiler uğraşmıştır. Öylelikle sendikadan, devletten almışlardır haklarını. Mesela Polonez işçilerini biliyorsunuzdur, duymuşsunuzdur. Böyle arkadaşlar sesimizi duyuracağız. Biz de haklarımızı alacağız. Başka çaresi, başka yolu yok bunun. Beğenileriniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.